Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci gördüğünüz gibi kuaföre gitmiş ve saç bakımı yaptırmış. Arkadaşlar, bundan önceki videolarımda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın canlı sohbette Özge'nin uzun saçları sevmediğini fakat Gökberk Demirci ben uzun saçları seviyorum diye söylemişti. Fakat Özge sevmediği için saçımı kısaltıyorum diye bizlerle bir video paylaşmıştılar arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız uzun saçları sevmiyor diye Gökberk Demirci saçlarını bakım yaptırmış ve çok güzel saçları olmuş arkadaşlar. Özge Yağız'ın sevdiğini Gökberk Demirci de sevmeye çalışıyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.